Merhaba değerli izleyenler. Eşkenar üçgende güzel bir açı sorusuna yorum yapmaya çalışacağım. A B C üçgeni eşkenar, A D C üçgeni ikizkenar, C F A E'ye eşit olarak verilmiş. X açısının kaç derece olduğunu bulmaya çalışalım. Burada önce uzunluk ve açı dağılımı yaparak özel durumları görmeye, göstermeye çalışacağım. Verilenlerden dolayı A D C B'nin deltoid olduğu görülüyor. Deltoid'de ikizkenar üçgenlerin tepe noktalarından geçen köşegen diğer köşegeni dik ortalıyordu. O halde önce deltoiddeki D B köşegenini çizdim. Bu D B köşegeni A C köşegenini dik olarak ortalar. Bunu görebiliyoruz hepimiz. Şimdi de A B C üçgeninde A'dan B'den C'den açıortayları çizerek üçgenin iç merkezini kurmaya çalışıyorum. Şurası artık üçgenin iç merkezidir. Burada açı dağılımını yaparak eş uzunlukları renklendirmeye çalışacağım. Şuralar artık hep otuz olmuştur. Verilenlerden dolayı orada doksan derecelik bir açı verilmiş. Şuradaki açıları yazıyorum. Buralar artık otuz olmuştur. Peki eş uzunlukları renklendirecek olursam burada özel dörtgenleri renkler bazında daha net görebiliriz. Orada kırmızı kullanmak istiyorum. A D'nin D C'ye eşit olduğunu biz biliyoruz verilenlerden dolayı. Peki burada üçgenlerin eşliğinden dolayı artık e, şuradaki C I ve e, A I da artık eş uzunluklardır. Burası iç merkezdir. I noktasıdır. Yine e, I B de kırmızı ile modellendi. Peki burada artık A D C I bir e, eşkenar dörtgendir. Peki eşkenar dörtgende de köşegenler birbirini artık dik ortalıyordu. Bunu biliyoruz. Bu kez e, F'yi I'ye birleştirerek orada da bir e, deltoid kurabilir, görebiliriz. F'yi I'ye birleştirdiğimizde bakınız burada D, C, I, F de bir deltoid olmuştur. Eş uzunlukları artık e, renklendirecek olursam verilenlerden dolayı bize e, C F uzunluğu ile A F uzun, A E uzunlukları eşit olarak verilmiş. Peki D C I F'nin deltoid olduğunu biz gördük. Deltoiddeki işte uzunluk bilgilerinden. O halde D F uzunluğu da F I'ye eşitti. Burada meydana gelen kırmızı ve yeşil kenarlara sahip üçgenler karşılaştırıldığında A E I üçgeni de şurada I'yi E'ye birleştirerek bu üç tane üçgenin eş üçgen olduğunu görebiliriz. Şuralara yıldız koymaya çalışıyorum. İsimlerini yazmayacağım. Sadece söyleyeceğim. Bu yıldızla göstermiş olduğum üçgenler kenar, açı, kenar eşliğinden bunlar eş üçgenlerdir. Yani isimleriyle söylersem D C F üçgeni, D C F üçgeni eş olur I C F üçgenine, I C F üçgenine, bu da eş olur Ee, I A E üçgenine, I A E üçgenine. Eş üçgenlerde artık karşılıklı tüm elemanlar eşit olacağından dolayı kırmızı kenar karşısındaki açıyı biz D F C üçgeninde X olarak biliyoruz. O halde şurası da artık C F I da X olacaktır. Aynı mantık ve düşünceyle şurası da artık X olacaktır. Peki burada şimdi I, E, F ikizkenar üçgen olmuştur. Şurada noktayla göstermeye çalıştığım, onları farklı bir renkle modellemeye çalışıyorum. Şu maviyle göstermeye çalıştığım açılar eşittirler. Ancak burada özel bir durum daha karşımıza çıkıyor. A, F, I, E buraya yazmaya çalışıyorum. A, F, I, E kirişler dörtgenidir. Bunun kanıtını önceki çalışmalarımda aksiyom olarak verdim. Peki burada artık kirişler dörtgenindeki e, açı bilgilerinden dolayı biz e, bu maviyle gösterdiğimiz açının otuz derece olduğunu görebiliriz, yazabiliriz. Demek ki e, şuraya yazmaya çalışıyorum sol kısma. Noktayla gösterdiğimiz açı otuz derece olduğuna göre artık x açısı da buradan yetmiş beş derece olarak bilinmiş bulunmuş olur. E, dilimizden anlamayanlar için burada taradığım şu e, dörtgen kirişler dörtgenidir. Bunun e, neden kirişler dörtgeni olduğunu kanıtını çalışmalarımda daha önceden TUMOZ grubunda paylaşmıştım. İzleyenler oradan görebilirler. Sanırım e, anlaşılmıştır. Böylece e, yine eş üçgenler kurarak, özel üçgenler kurarak bilmeyen açıyı bilmiş, bulmuş olduk.